Hepinize merhabalar. Benim adım tabii ki de Utuna. Hadi gidelim, ilk önce yemeğimizi yiyelim. Çok acelem var, okuluma gideceğim. Şuradan bir tane pasta yiyelim. Tamam. Şimdi şuradan bir tane sütümüzü, çikolatalı sütümüzü içelim. Hadi içtik. Hadi şimdi gidelim okulumuza. Birazcık hazırlıklar mı yapmam gerekiyor? Pardon ama. Aa, buralar ne karma karışık. Bu evde kaybolurum ben. Aa, çok kötüyüm şu anda. Hadi gitmem gerekiyor. Buralarda değil odam galiba. Burada odam. Üstümü değiştireceğim, bakmayın. Değiştirdim. Robotum bay bay, ben gidiyorum. <clears throat> Tamam hadi bay bay. Hemen çıkalım. Çıktık. Şimdi bisikletimle hemen gitmem gerekiyor. Arkadaşlar çok ses gelmiyor olabilir. Ama ben buradayım, merak etmeyin. Çok ses geliyor olabilir. Okulumuz nerede? Hızlı olalım. Da gidelim. <clears throat> Aa, bazı arada. Uuu, baba leşkit. Aa, hadi gidelim, neyse boş ver. Ee, okulumun yolunu kaybetmişim. Hadi gidelim. Hayır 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 hayır. Hadi gidelim, hadi hadi. Hadi benim okulum nerede diye bağırıyorum geliyor. Okulum nerede? Okul bitti mi yoksa? Okul orada. Hemen karnem almaya gitmeliyim. Gidelim de gidelim. Evet tamam. Karnemi alacağım, durun. Hayır. Tamam. Kitabımı oku okuyacağım. Bak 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 bak. Hadi ben hemen içeri girelim. Öğretmenimiz kim bizim?
Of of of. Hey, ne yapıyorsunuz burada? Ben karnemi alıp gideceğim. Bana ne? Abi karnemi verebilir misin? Tamam. Müdürün yanına git. Tamam abi. Arkadaşlar çok ses geliyor olabilir. Hemen aldım karnemi gideyim ben. Ve burada oyunumuzun sonuna geldik. Neyse hadi bay bay.